Orta Doğu, otorite boşluğunun bulunduğu yer. Evet, Orta Doğu'nun günümüzde en çok kabul gören tanımı Arap ülkelerine Suriye, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Lübnan, Ürdün, Yemen, Umman, Irak, Libya, Bahreyn, Kuveyt, Katar, Mısır. Bunların dışında Türkiye, İran ve İsrail'in eklenmesiyle elde edilen bir bölge. Başka bir deyişle Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasıdır da diyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin yıkılması Orta Doğu'da büyük bir otorite boşluğu doğurmuştur. Ne yazık ki harbin galipleri arzularını dizginleyemeyerek Orta Doğu'daki dengeleri gözetmemiş, yapay sınırlar çizerek yeni meselelerin temelini atmışlar ve bugün de bu bölgeyi halen süregelen kargaşanın içine itmişlerdir. Yani bu bölgede meydana gelen otorite boşluğu diğer sömürgeci küresel güçlerin menfaatlerine açısından bir alan olmuştur. Orta Doğu'daki aktör devletler dün sömürgeci devletler olarak tanımlanırken bugün emperyalist devletler olarak bölgede faaliyet göstermektedir. Aktör devletlerin bölgeyle yakından ilgilenmelerinin temelinde yatan ana etken ekonomik çıkarlardır. Bölgede faaliyetlerini sürdüren aktör devletler çıkarlarına ulaşmak için demokrasi söylemleriyle hareket ederek bölgeyi tabiri yerinde ise Babil Kulesi'ne çevirmişlerdir. Dünyanın en karmaşık bölgesi olan Orta Doğu'da çıkarları olan emperyalist devletler bir zamanlar Balkanlarda uyguladıkları politikaları Orta Doğu'da uygulamaya başlamışlardır. Yani burada anlatılmak istenen tek nokta Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşı kaybetmesinden sonra bu bölgede meydana gelen otorite boşluğundan dolayı Orta Doğu o tarihten bu tarihe kadar savaşlarla süregelmiştir.